Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte star hediyelerini açacağız ve bir tane o Brawl Stars oynayacağız yine, yani kısacası tekrardan. İlk olarak bize gelen star hediyelerini açmaya başlayalım. Dükkanda ücretsiz kaç tane bilmem kaç tane efsanevi gelmişti abi. Ne diyerek açalım? İlk olarak Poyraz'ın taktiğiyle. Bir, bir köşeden bir köşeye. O yeni kostüm gayet iyi. Bunu ne diyerek açalım? Bunu da diğer köşeden vurarak açalım. Evet! Destansım da. Hmm, şimdi sıra benim taktiğimde. Abi yeter ya, benim taktiklerimden hiçbir şey çıkmıyor. Son bir taneymiş bu da. Abi hepsi bitti zaten. Evet doğru. Poyraz'ın taktiğini denedim adamda. Ems! Aha! Hız geldi lan. Bakalım yine var mı bir şeyler? altmış tane gayet iyi. Hı. Ben yanlışlıkla bunu hı? Açalım şimdi, Poyraz'ın taktiğini deneyelim. Hı? Bunu da nasıl yaparım? Bunu da şöyle yapalım. Poyraz'ın taktiği, Poyraz'ın taktiğinin başarısız hali.
Bir tane kaldı. Bunu da zaten kendi taktiğimle açacağım. Baz. Abi bu hangi aptal baz dedi bana? Hangi aptal bana bazı verdi? Haklı, zaten bende baz vardı. Neyse bir maç oynayalım. O starı da açalım ve artık videoyu kapatacağım. Çok da uzun yapmak istemiyorum. Zaten bildiğiniz gibi benim son zamanlarda videolarla ilgili bazı sıkıntılarım var. Hı? Ha. Durun arkadaşlar bir dakika. İnşallah gol atmazlar. Çünkü atarlarsa benim suçum. İşte bu. Demedi demeyin, bu aptallar yüzünden biz gol yiyeceğiz. İlk golümüzü yedik, hayırlı uğurlu olsun. Efsanevi Polat'ım ya ben. Bir stara açıp gidiyorum. Birazın taktiği.
Evet arkadaşlar, bu videoyu şimdi güncellemelerimize, yeni gelen karakterimize bakalım. Emize bakalım ilk önce bence. Hmm. Çift hesaplaşmada bakalım. Hank de güzel ama Hank'a sonra aslında Emize de sonradan bakmalıyım lakin Emize de bir bakalım. Kuzenim Emzi'yi çok abartıyor. Hank'ı ben hiç görmedim arkadaşlar. Nasıl oynuyor? Onunla da alakalı bir video çekeriz ve bu videoda oynarız belki de. Bay bay, güle güle kalın. Hoşça kalın desem yalan olur çünkü gitmeyin. Ben bug'a girdim la. Evet. Bakalım nasıl yıldız oyuncu bence olmalıyım. En çok hasar benim değil mi lan? Hank'a da bakalım. Nasıl oynandığını bilmiyorum ya ama Hank'ın. Çok da bir savaşçı değilmiş. Bu osunu Hank'ı tanıyoruz lan. Takımı aptal olan ben ne yapayım?
Hayır. Frank'e bakalım. D J Frank. İşte bu. El Primo gol atsın, ben yıldız oyuncu olurum. İşte bu ya.
Abi aslında daha fazla oynayarsın. Bu arada fazla abartmayalım. Neyse. Benim taktiğimle açmak için bir kere daha oynayacağım. Ve bay bay. Güle güle kalın. Hoşça kalın diyeceğim. Abi bazen böyle şakalar yapıyorum. Kusura bakmayın ama. Daha ne yedim arkadaşlar? İşte bu! İşte bu! Hadi. Şimdi benim taktiğimde sıra. Bay bay. Güle güle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bence de güzel bir, lakin biraz kısa olduğunu biliyorum. Bay bay. Güle güle kalın. Hoşça kalın.